Evet, uzun bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz. Uzun bir süreden beri Zürih'e bağlanıyoruz ve Marbling Group CEO'su olarak Tahsin Aygün'le her pazartesi günü saat 19.30'da sizlerle birlikte oluyoruz. Tahsin Aygün Türkiye'den Zürih'e göç etmiş, orada çok ciddi başarılar elde etmiş ve şu anda bir grubun da CEO'luğunu yapmakta. Böyle bir dünyada olup biteni araştırıp inceliyor, değerlendiriyor, konuşuyor. Dünyanın dört bir tarafıyla değerlendirmelerde bulunuyor, analizler ediyor. Analizlerinin bizim programımızın aslında içeriğinin nedenlerinden bir tanesi memleketine olan düşkünlüğü, insanlara bildiğini, bildiklerini anlatmaya çalışıyor. İktisat konusunda kendisine yönelik bir yol haritası var ve bunu bildiği, doğru olduğuna inandığı şeyleri Türkiye'deki yurttaşlara anlatmaya çalışıyor. Neler oluyor dünyada? Evet, biz bu akşam 2021 yılındaki trendleri konuşacağız. Yani küresel anlamda kim nereye yatırım yapabilir? Dünyada nasıl bir değişim oluyor? Bu değişimle birlikte neler değişiyor, neler yenileniyor? Dow Jones Endeksi kurulurken giren firmaların bugün neden olmadığını konuşacağız. Ama onun öncesinde 2008'den 2014'e kadar parasal genişleme programları uygulandı. Likidite tuzağı tartışması pek yapılmadı. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Özellikle de Tahsin Bey bu konuyu birkaç haftadır üzerine basa basa anlatmaya çalışıyor. İsterseniz hemen onunla başlayalım. Arkasından 2021 yılı trendlerine dönelim. Tahsin Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz. Katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Her hafta pazartesi günü saat 19.30'da Zürih'ten bizim programımıza katılıyorsunuz. Öncelikle likidite tuzağı konusunu biraz olsun değerlendirelim. Sonra 2021 yılındaki trendlere döneceğiz. Nereye yatırım yapacağız? Neden böyle bir likidite tuzağını ısrarla anlatmaya çalışıyorsunuz Tahsin Bey?
Evet, dünyada, iktisatta kural yok, kurallar var. Aldığımız, yaptığımız tüm işlerde bütüncül fonksiyona bakmamız lazım. Doğru yok, doğrular var. Yanlış yok, yanlışlar var şeklinde analiz gerektirdiği için dönüp yaklaşık 5000 yıllık iktisat tarihine baktığımız zaman elimizdeki datalar bize gelecekle ilgili bir miktar veri veriyor. 2008'de Fed yüklü miktarda finans krizinde para bastı. Tarihinde hiç olmadığı kadara biz likidite krizinden bahsetmedik.
Aynı FED miktar olaraktan eğer parasal tabana alırsak daha az olmak suretiyle bu pandemi krizinde para bastı ama Mayıs ayından itibaren düzenli, sürekli izleyicileri bilgilendirmek açısından dünya ekonomisinin yeni bir fenomen, yeni bir muammayla karşı karşıya gideceğinin teşhisini koyduk. Şimdi neden 2008'de değil de para basıldığı halde neden 2020'de bunu yapmayı yeğledik veya nereden kaynaklanıyor? 2008'deki finansal krizde bankaların içerisinde kaynaklanan, bankaların bilançosundan kaynaklanan problem vardı. Hedef atışı yapılıp bankalar işlevsel hale getiriliyordu. Oysa şu andaki karşımıza çıkan durum geçmişte merkez bankalarının pek karşılaştığı bir durum değil. Para basılıyor, yani rezerv artırılıyor bankaların, değil mi? Geçtiğimiz dersimizde işledik.
Evet.
Para basmak demek, rezerv artırmak demek. Nokta. O zaman bu Merkez Bankası'ndaki rezervin karşısında ticari bankalar kredilerini veriyor. Büyük bir belirsizlik, hızlı bir şekildeki transmisyon mekanizmasının ortaya çıkmaması karşımıza paranın satın alma gücünün azaldığını gösteriyor. Varlık fiyatları çıkaraktan. Metrekaresi bütün dünyada mal varlıklarının, konut fiyatlarının çıktığını görüyoruz. Bu çıkış devam edecek. Oysa 2008'de mal varlık fiyatları o kadar çok düşüktü ki hiçbir zaman o basılan parayla bu kadar mal varlığı fiyatı, bono hisse senetleri, altın, commodities, alınır satılabilir tüm varlıkların bu kadar sürede bu aşırı fiyat yükselmesini beklemiyorduk. Şimdi Mayıs ayında koymuş olduğumuz, Nisan-Mayıs ayında koymuş olduğumuz strateji şu: alınır satılabilir tüm varlıkların fiyatı yukarı çıkacağı için kimse yatırıma gitmeyeceği için para istifleyecek. Genel stratejimiz bu. Bunu izleyicinin ve bizi izleyen öğrenci arkadaşlarımızın iyi anlayabilmesi için defaatle altını birkaç dakikayla yeniden çizmek istedim.
Çizme gereğini hissettiniz.
Şimdi Belki şu soruyu cevaplamakta fayda var. Biz likidite tuzağına giderken A. Nasıl bir strateji izlemeliyiz? B. Sektörel bazda nasıl bir strateji izlemeliyiz? Yatırım stratejileri bakımından bunları vaktimiz varsa işleyelim.
Evet. İsterseniz şimdi tamam, başta anlattığınız birçok defada anlatmaya çalışıyorsunuz. Sizin gibi bu konuya eğilen çok fazla da iktisatçı da yok işin açıkçası. Hani bir likidite tuzağı error'ü veren, açıklamaları yapan çok fazla da kişi yok. Onun için sizin yaptığınız açıklamalar çok önemli. Şimdi önümüzde 2021 pandemi dönemini de geçtik. Dow Jones Endeksi %20 civarında bir yükselişte, 30 binlerde 2-3 haftadan beri duruyor. 2021 yılı ve sonrasında insanlar nereye yatırım yapsınlar? Hangi sektörlere girmeleri gerekiyor?
Sektör analizimize gelmeden önce kısım kısım tek tek hepsini paylaşacağım. Bu bol likiditenin 2021'de de artarak gideceğini varsayıyoruz. Her ne kadar Senato buna karşı, biliyorsunuz Senato bununla ilgili düzenlemeler yaptı ama FED, özelliğim bana ait 120 milyarlık aylık alım programımı devam ettireceğim. 5 tane emerging programı var, bunu devam ettireceğim dedi. Şimdi bu birincil olaraktan Amerika'da. Aynı programın paraleli Avrupa'da olduğu için Avrupa'da. Buradan akan para emerging market'ta, başında Çin olmak üzere. Çin de artık Euro'da eksi faizle borçlanıyor. Bakın likidite tuzağına düşmeye başladılar. Eksi faizden borçlanıyorlar Euro'dan, 5 yıllık yeni yaptılar. Japonya fiyatlar iyice çıktı, daha da çıkıyor. Tam bir likidite tuzağında. İsviçre ne alacaksınız burada? Ne alırsanız alın faiz fiyatlarda. Şimdi sıra kısım kısım dikkat emerging market'a geliyor. Yani önümüzdeki yıllarda gelişmekte olan ülkelere oradaki faizin görece yüksek olmasından dolayı likit akışı bekliyoruz. Onlarda da getiri düşecek. Bu ne demektir? Bono fiyatları çıkacak, getiri düşecek. Bu ne demektir? Hisse fiyatları görece olaraktan çıkmaya devam edecek bol likiditeden dolayı. Ta ki dünyada alınan risklere karşı tüm dünyada gelirin neredeyse eşit olduğu bir durgunluğa doğru ilerliyoruz. Ancak soru şu, bu kadar likidite iki tane problemi yanında getiriyor. Bir, Büyük dalgalanmalar bizi bekliyor. Dalga boyu artacak. Yani bir geri çekilme olduğu zaman Dow Jones'ta, S&P 500'de veya Emerging Market indekslerinde geri çekilmenin yüksekliği daha fazla olacak. Çok dikkatli olmamız lazım. Geri çekilmelerde heyecanımızı artırmamamız lazım. Sükunetimizi korumamız lazım. Tekrardan endeksin yukarı gideceğini biliyoruz, bekliyoruz. İki, sektör bazında doğru tercihler yapmak lazım. Buradan da belki sorunuza hemen cevap verelim. Sektör bazında doğru tercih nedir? Bunu da cevaplamak için birazcık geriye gidelim. Birazcık geriye gidelim ve Dow Jones ilk kurulduktan bugüne kadar şu anda hiçbir firma kalmadı. Ha, demek ki sektörel bir değişim var. Sadece likidite tuzağına düşeceğiz diye endeksleri alıp köşeye çekilmek yeterli değil. Sektör bazında doğru endeksleri sektör endekslerinde almak mecburi, tamamlayıcı. Eğer ilk kurulduğundan bugüne Dow Jones'da tüm firmalar birleşmişse, iflas etmişse, ayrışmışsa, kapital düzeyleri düşmüşse, market cap'leri düşmüşse ve endeksten çıkarılmışsa demek ki dünya bir sektörel değişimde. Peki bundan sonra ne olacak 2021'de? Bir bakalım.
Hangi sektörleri göreceğiz Tahsin Bey?
Hangi sektörleri 2021'de göreceğiz bizim kanımızca? Hemen açıp bakalım. Birinci olaraktan endüstri devriminden dolayı klasik olacak ama onun detaylarına gireceğiz. Dijital sektörün önümüzdeki 20 yıl dünyayı elinde tutacağını bekliyoruz. Bunu açalım. Akıllı Şehirler Projesi. Net. Akıllı Şehirler Projesi. Bizim hesaplamamıza göre önümüzdeki 20 yıl içerisindeki urban, kentleşme oranı artacak. İnsanlar akıllı sitilere de girecek, gidecek. Maddelerin birbiriyle, objelerin birbiriyle olan komünikasyonu, edge computing, robotics, tüm bunlar akıllı şehirlerin bir parçası olacak. Onun için bu projelere olan yatırımlara biz tercihen sektör bazında daha önden önce bakıyoruz. Diğerlerini bir liste olarak hazırladım. Elime alıyorum. Uzay teknolojileri. Şimdi neden uzay teknolojileri? Bunu bir açalım.
Şu anda New York'tan İstanbul'a bir Airbus'un uçuş süresi belli. Yakında kullanılacak olan füzelerle beraber taşımacılığın yaklaşık 30 dakikaya ineceğini bekliyoruz. Hayal gibi değil mi? Ama bunlar gerçekleşecek.
Aynen.
Demek ki Space Technologies da yatırım için tercih ettiğimiz alanların içerisinde. Birazcık daha devam edelim. Temiz enerji, hiç şüphesiz dünyanın gittiği bölüm olarak. Su, altını çizmek istiyorum. Su, suya olan yatırım. Dünyayı büyük bir kuraklık beklediğini önümüzdeki 10 yıl içerisinde bütün kaynaklar araştırmalar var. Birazcık daha ilerlemek istiyorum. Belki duymuşsunuzdur. Bitkisel tabanda beslenme ürünleri çıkıyor. Yani et, balık, tavuk, bunların bitkisel olanları üretilmeye başladı ve büyük bir piyasa. Şu andaki burada kurulan startups'ların değerleri yükseliyor. Büyük firmalar Nestle gibi daha henüz piyasaya girmiş değiller ama 2021 ve ötesinde bitkisel bazda et üretiminde büyük yatırımlar yapacaklar. Bu da bizim radarımızda, yatırım radarımızda olan bir konu.
Yani burada Tahsin Bey, bir iklim değişikliği ve yeni dönem doğaya uygun bir yaşam formu artık yükselen trend olacak.
Artı yükselen trend olacak. İddia şu, ispatlandı da, hayvanların yetiştirildikten sonra kesilip et haline getirilmesi, bakın bununla ilgili birkaç rapor var ama gerekli mercilerden daha henüz approve edilmedi. Doğa kirlenmesine sebep kıldığı için bu bitkisel etlerin tırnak işareti içerisinde daha sağlıklı olduğu iddia ediliyor. Ama piyasa bunu kabul etmiş ki büyük bir talep var. Ve talep giderek büyüyor. Yani bizim sözüm ona 40 yıllık dönerimizi bitkisel bazda yapılmış etten yiyeceğiz.
Üretecekler.
Muhtemelen 2021 yılında bir sürü mağazada bunu göreceğiz. Enteresan. Diğer birine geçmek istiyorum. O da finans teknolojileri üzerine yapılan yatırımlar. Birkaç dersimizde burada işledik.
Dedik ki bizi rahatsız eden konulardan bir tanesi finans piyasalarındaki yeterli bir adaletin olmaması. Yani sizin 500 dolarınız varsa, 100 dolarınız varsa, 10 dolarınız varsa bunu bugün finans piyasalarına yatıramıyorsunuz. Yeni dijital borsalar, mal varlıklarının dijitalize edilmesi insanlara daha çok katılım fırsatı sunacak.
Yani finans merkezi, finansın da demokratikleşmesi söz konusu olacak.
Böylelikle daha adil bir duruma gitmesi söz konusu olacak. Siz bugün Tesla'nın hisse senedini ve benzeri bir sürü son 20 yılda çıkmış hisse senetlerini kısıtlı bir bütçenizle alamazdınız. Ama bu dijitalize edilmesiyle beraber hem herkese açık olabilecek hem de küçük rakamlarla yatırım yapabileceğiz ve daha çok yatırım tercihleri ortaya çıkacak. Bunun yanına kripto currency'leri hiç şüphesiz eklemek lazım trend olaraktan. Çünkü blockchain teknolojisinin kripto currency'lerde bunun bir parçası.
Evet.
Devam edelim. Diğer bir sektör olaraktan lityum ve kobalt. Biliyorsunuz bu daha çok araba akülerinin üretiminde kullanılıyor. Bununla ilgili yapılmış araştırmalar var. Akıllı şehirlerin ortaya çıkması, akıllı arabaların da ortaya çıkması anlamında. Hepsi birbirine bağlı bir konsept bu. Hepsi birbirine bağlı 5G konsepti bu. Tüm bunlarda elektriğin daha çok kullanılması akü bazında bu iki ürüne olan talebin artacağını bekliyoruz. Diğer bir konu da altın konusu. Şimdi bu çok tartışılan bir konu.
Tahsin Bey, bu konuyu özellikle biraz detaylandıralım. Çünkü altın Türkiye'de en önemli yatırım aracı. Türk kamuoyuna bunları siz anlatırken şimdi altın deyince herkesin kulağını açıp dinleyeceğini düşünüyorum. Buyurun lütfen.
Evet, şimdi bakın bu altın enteresan bir yatırım aracı. Aslında bakıldığı zaman 2000 yıldır altın değer kaybediyor. Neden mi? Çünkü altının değerini ölçmek istiyorsak aldığımız nominal fiyatlarla değil, enflasyondan arındırılmış şekliyle bakmamız lazım. Çünkü faiz ödemesi yok, bono değil.
Görmemiz lazım. Yani bir bono gibi şeyi almıyorsunuz. Ev alsanız oradan kira geliri olur, faiz ödemesi gibi. Hisse alsanız oradan da dividend geliyor, temettü dağıtılıyor. Altın alıyorsunuz, hiçbir şey gelmiyor. Fiyatın çıkmasını bekliyorsunuz. Enflasyondan kaybettiğinizi hiç saymıyorsunuz. Fiyatı %1 çıktığı zaman enflasyondan da %1 kaybedince %1 kazanmış gibi ortaya çıkıyor. Şimdi Fed 120 milyar dolarlık aylık emergency programını devam ettirecekse, ki Senato buna karşı açıklamasını yaptı ama Fed dedi ki ben özerkim, devam ettireceğim.
Ettirecek.
Bununla ilgili şu anda bir kesintiye uğramayacağım. Karşımızda şartlar gereği bol likiditeden dolayı alınabilir, satılabilir tüm mal varlıklarının fiyatının çıkacağını beklediğimiz için stratejimiz taktiksel olarak da görece olarak da altının enflasyon beklentileri artacağından dolayı görece değer kazanacağını beklemek bu analize göre makul. Soru şu: altına mı yatırınca fazla para kazanırız, yoksa hisseler içerisinde çeşitlendirme yaparaktan, sektörel bazda doğru tercihler yaparaktan? Bizim tavsiyemiz altının bir portföyün içerisinde sadece küçük bir bölüm olarak var olması, enflasyon, olası enflasyon beklentilerine karşı görece değer kazanacağını beklemek makuldur 2021 için.
Evet.
Ama altından kazanacağımız, beklentimize göre kazanacağımız muhtemel para hisse senetlerinden yapacağımız karın çok daha altında kalacaktır. Son 2000 yıldır bu böyle.
Evet.
Onun için altını geçmişteki gibi harika bir yatırım tercihi olarak görmek akılcı değil. Portföyün içerisinde küçük bir miktar tutulabilir.
Tahsin Bey, tabii siz araştırıyorsunuz, konuşuyorsunuz, toplantılara gidiyorsunuz, küresel anlamda ekonomistlerle, finansçılarla da görüşüyorsunuz. Bu edindiğiniz bütün bilgileri Türkiye kamuoyuna da aktarmaya çalışıyorsunuz. Şimdi en iyi yatırım hangisidir? Onunla bitirelim isterseniz bugünü.
Evet, bu hususta tecrübelerimden ısrarla, inatla tercih ettiğim en önemli yatırım bence insanın kendisine yaptığı yatırımdır. Bunu bilinçli, altını çizerekten söylemek istiyorum efendim. İnsanın kendisine yaptığı yatırım bence Sadece iyi bir eğitim okul öncesi, okul sırasında veya okul sonrası değil, ağırlıklı olaraktan daha çok sevebilmeyi öğrenmemizden geçiyor. Doğayı daha çok sevebilmek, etrafımızdaki insanları daha çok sevebilmek, akrabalarımızı, büyüklerimizi, aile fertlerimizi daha çok sevebilmek ve her şeyden önemlisi birincil olan toprağımızı, memleketimizi daha çok sevebilmek dünyada bir insanın yapacağı en önemli yatırımdır.
Evet. En güzel yatırım. Tahsin Bey, muhteşem bir kapanış yaptınız. Yılın son programını yaptık sizinle. 2020 yılının son programıydı bu. Önümüzdeki yıl inşallah tekrar birlikte olacağız. Sizinle program yapmak, sizi dinlemek müthiş bir keyif. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla ve bol kazançlı bir yıl olsun 2021 yılı. Ama sizin söylediğinizi, en son söylediğinizi söyleyerek kapatalım isterseniz. İnsan kendisine, yakınlarına, ailesine, toplumuna, milletine yatırım yapmalı, sevmeli. Zaten sevince yatırım yapmış oluyor. Çok çok teşekkürler. Mutlu yıllarınız olsun, güzel yıllarınız olsun.
Ben teşekkür ederim, hürmetlerimle.
Evet, Tahsin Bey muhteşem bir kapanış yaptı sevgili seyirciler. 2020 yılının sonuna geliyoruz. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla dolu olsun yeni yılımız. Sorunlarımız hep geride kalsın ve normal bir hayata dönelim. Ama insana yatırım yapmaya mutlaka devam edelim. En önemli kazancımız Türkiye'nin de toplumun da bireysel olarak da insanların kendisine, toplumlarına, ülkelerine yaptığı insan kaynaklı yatırımlar olacaktır diye düşünüyorum. Programı bitirdik. Yarın akşam yine sizlerle birlikte olacağız. Bizden sonra ana haber bültenini sakın kaçırmayın. İyi akşamlar.